Merhaba, bir müşterim bizden takım önerisi istedi. Ben de dedim ki size yardımcı olalım. Ben yazmaya başladım. Şimdi ama dedim bu şekilde olmaz. Ben bana bir takım yap, ben balık tutayım şeklinde gelirsen bana, ben seni yanlış ürünlere yönlendirebilirim ve o ürünler senin işine yaramayabilir. O yüzden cevaben ne dedim? Dedim ki bana atacak olduğun yem gramajlarını yaz. Sen ne gibi avlarda bu takımı kullanacaksın? Düşündüğün yem gramajları ne? O aralığı bana yaz. Bana dedi ki cevaben çok güzel yanıt verdi. Ben dedim üç beş yedi gram yemler atacağım dedi. Güzel. Peki üç beş yedi grama göre hemen kendisine bir kamış önerdik. Nasıl bir kamışı önerdik? Ve dedi ki ben uzağa da atmak istiyorum abi dedi. Biraz mesafeler şu anda kullandığım takım. Örnek veriyor. Örnek veriyorum bir buçuk metrelik bir kamış, uzak mesafeye atamıyorum. Ben ne yaptım? Hemen yem bilgisini aldım. Kaç gram atacağını aldım. Ona göre kendisi bir on beş gram atarlı bir kamış önerdim. Bu kamışa uygun da, uygun boyutta, dengeli olacak şekilde de bir makine kendisine önerdim. Ondan sonra ne dedim? Evet, neyi biliyorum? Atacak olduğu yem gramajlarını biliyorum. Peki bu atacak olduğu yem gramajları hafif olduğu için, çok uzun me- hafif olduğu için kullanacak olduğu ip de çok kalın olmaması gerekir. Ben bunun matematiğini yaptım kafamda. Peki dedim, sen dedim orada çıkan dedim balıkların gramajlarını bana söyler misin? Dedi ve tahmin ettim. Dedim ki zannediyorum bana söylediğim balığa göre orada ortalama yarım kiloluk balıklar çıkıyor. Evet dedi abi, aşağı yukarı yarım kiloluk balıklar çıkıyor dedi. Şimdi yem gramajlarını aldık. Tamam. Şimdi ip misina da önereceğim. Balık gramajı da öğrendim. Ne yaptım? Ben o zaman dedim bu makineye dedim sıfır sekizlik ip sar dedim. Bu şekilde kamış, makina ve misina kombinasyonu çok güzel tamamladık. Size nacizane önerim. Bu ben olabilirim veya başka firma olabilir. Bunlar çok önemli. Sen bir takım yapmak istiyorsan burada kullanacak olduğun yemlerin gramajlarını ilk önce kendin belirlemen gerekiyor. Ben şu tip yemler, şu tip gramajlarda yemler kullanacağım. Ona göre kendime bir takım yapmak istiyorum. Yani sonuç olarak kamış tercihi veya takım tercihi kullanacak olduğun yemlere göre yapmak gerekiyor. Eğer kullanacak olduğun yemlerin karşılığı spinse spin, light spinse light spin veya L R F'ye giriyorsa L R F. Ama light spin, spin, L R F bunları unut. Tamam mı? Kullanacak olduğun yem gramajına göre takımlar hazırlanması. Ona göre bir kombinasyon yapılması gerekir. Biz ne yaptık? O kombinasyonu çok güzel yaptık. Yani zincirin takımda makina, mis, e, mak, makina, kamış, misina, zincirin birer arkaları tüm halka birbirine uyumlu oldu. Ben de biz de yaptığımız öneriden mutlu olduk. Çünkü O insanı doğru ürünlere yönlendirdik. Biz de mutlu olduk çünkü karşıdaki insanın sadece parasını almadık. Ona parası karşılığında bu hizmeti verdiğimiz için mutlu olduk. Görüşmek üzere, hoşça kalın.